Herkese merhabalar. YouTube'da artık ben de varım. Peki bu kanalda neler olacak? Onları ilk bir anlatmak istedim. Öncelikle fitness videoları çekeceğiz. Biz spor yapıyoruz. Ben ve birçok arkadaşım yapıyor. Habire farklı antrenmanlar gelecek. Ne bileyim işte kullandığımız supplementlar, beslenmelerimiz, nasıl antrenman yapıyoruz. Bir de biz basket de oynuyoruz sürekli olarak. Basket videoları belki gelir. Yani onları atmaya çalışırız. Onun dışında biz bu sene üniversite sınavına girdik. Yani daha doğrusu ben ve <laughs> arkadaşlarım diyeyim. Ben bu TM'den 3700 sıralama yaptım. Yani belki güzel bir sıralama diyebilirim. Boğaziçi Turizm İşletmeciliğini kazandım. İşte ben nasıl çalıştım, neler yaptım, neleri yanlış yaptım, neleri doğru yaptım mesela. Kullandığım kaynaklar. Onun dışında mesela benden çok daha iyi yapan arkadaşlarım da var. Belki onlara da rica edersem onlarla da videolar gelir. Onlar neleri doğru yaptı, neleri yanlış yaptı gibi. Onun dışında belki tarif <laughs> videoları bile çekeriz. Boşnak olduğum için boşnakların bir sürü boşnak böreği, boşnak sokası gibi şeyleri de var. Bakalım inşallah her şey güzel olacak. Güçlü kalın.